Atatürk'ün ölüm yıl dönümü nedeniyle elli beş yıldır gerçekleşen anma törenleri ilk kez bu yıl olaylı geçti. Gözü dönmüş ve ruhi dengesinin bozuk olduğu bildirilen bir fanatik, Cumhurbaşkanı Demirel başta olmak üzere bütün devlet protokolü Atatürk'ün huzurundayken protesto gösterisinde bulundu.
Anıtkabir'deki tören her zaman olduğu gibi Aslanlı yoldaki yürüyüşle başladığında hiç kimse meydana gelecek olayı tahmin edemiyordu. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel ve Başbakan Çiller'le bütün siyasilerin eksiksiz katıldığı yürüyüş sonrasında protokol mozolenin önünde yerini aldı. Saatler tam Atatürk'ün ölüm saati olan dokuzu beş geçiyordu. Soluklar tutulmuş, çelengin konulması için til sesi beklenirken olan oldu.
Sizleri Kur'an'a davet ediyorum. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Bu yaptığınız taşlara put, ilahlıktır. Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Taşıdığı eski tip Rus malı bir kamerayla basın mensuplarının arasına karışmayı başaran saldırganın elindeki Kur'an-ı Kerim'i sallayarak "Sizi Kur'an'a davet ediyorum, bu yaptığınız taşlara tapmaktır" şeklinde bağırmasıyla Demirel'in de hayli şaşırdığı gözlendi.
Sizleri Kur'an'a davet ediyorum.
Yüzü hemen polisler tarafından pardesüyle kapatılan kısa boylu ve bıyıklı olduğu saptanan bu kişinin adının Mahmut Koçer olduğu belirlendi. bin dokuz yüz elli dokuz doğumlu olan ve Van P T T Başmüdürlüğü'nde gişe memuru olarak görev yaptığı öğrenilen Mahmut Koçer'in ruhi dengesinin bozuk olduğu da öne sürüldü. Olay anı bir başka kamera tarafından da şöyle saptandı.
Sizleri Kur'an'a davet ediyorum. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Bu yaptığınız taşlara put, ilahlıktır. Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Amacının sadece gösteri yapmak olduğu anlaşılan saldırgan hemen güvenlik güçlerince etkisiz hale getirildi. Daha sonra törene gecikmeli olarak devam edildi. Ancak elli altı yıllık anma törenlerinde ilk kez Atatürk'ün mozolesine çelengin konması saat tam dokuzu beş geçe gerçekleşemedi. Aynı anda saldırgan yuh sesleri arasında polisler tarafından emniyete götürüldü. Protesto sesleri törenin yapıldığı salona da taştı. Törene katılan binlerce vatandaş İstiklal Marşı'nı her zamankinden daha duygulu bir şekilde okudu. Herkesin yüzündeki şaşkınlık ifadesi uzun süre silinemedi. Demirel'in defteri imzalayıp dışarı çıkması sırasında da vatandaşlar "Türkiye laiktir, laik kalacak" şeklinde slogan attı.
Peki Van'dan gelerek Anıtkabir'de olay çıkaran Mahmut Kaçar kim? Herhangi bir örgütte ilişkisi var mı?
Mahmut Kaçar bin dokuz yüz elli dokuz Van doğumlu. sekiz yıldır Van Posta Telgraf Müdürlüğü'nde gişe memuru olarak görev yapıyor. Van Atatürk Lisesi mezunu ve on yıllık evli. Muhammed Mehdi ve Abdullah Halim adlarında iki çocuğu var. Van'da basın mensuplarıyla görüşen Kaçar'ın eşi Bahar Kaçar eşini şöyle anlatıyor.
O Allah'ına bağlı Müslüman bir kişiliğe sahiptir. Akli dengesi yerindedir. Eşime deli diyenler yanacaklardır. Zaten bu doktor raporundan da belli olacaktır. Eşim hayatta yalan konuşmaz. Kocam ne yapmışsa doğrudur. Kocam doğrusu neyse onu yapar.
Basın mensuplarının fotoğraf çekmelerine izin vermeyen Bahar Kaçar, eşinin bir haftalık izin aldığını ancak Ankara'ya gittiğini bilmediğini de söyledi. Van P T T Başmüdür Vekili Hasan Arvas, Kaçar'ın siciline şimdiye kadar işlenmiş herhangi bir olayın olmadığını belirtirken, bir terbiyesizlik, manyaklık yapmış diyerek tepkisini dile getirdi. Mahmut Kaçar'ın babası Bekir'le annesi Süreyya Kaçar'sa olaydan büyük üzüntü duyduklarını belirttiler. Baba Kaçar, Mahmut'un böyle bir olay çıkarmasından son derece utanç duyuyoruz diye konuştu. Bu arada Kaçar'ın sorgulanmasına Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde devam ediliyor. Sağ terör ve irtica masası ekiplerince sorgulanan Kaçar, bin dokuz yüz seksen öncesi sol görüşlü olduğunu belirterek şöyle diyor.
Ancak bir süre sonra hidayete ererek Hakk'ın yolunu buldum. Bütün insanları Allah'ın yoluna davet etmeye karar verdim ve bu tebliğ kararını altı ay önce planladım.
Kaçar'ın herhangi bir örgütle ilişkisi olmadığı belirlendi.
Mali polis bugün yine başarılı bir operasyon gerçekleştirdi. Operasyonda ülke dışına kaçırılmak istenen üç kilo uranyum ele geçirildi.
Üsküdar Kısıklı'da bulunan Tarihi İzzet Paşa Yalısı'na saat on altı sıralarında baskın düzenleyen mali polis uranyum kaçakçılarını yakaladı. Ele geçirilen kaçakçıların elebaşının Azeri Profesör Ziya Aydın olduğu ve şebekenin biri kadın altı kişiden oluştuğu açıklandı. Mali polisin İzzet Paşa Yalısı'nda yaptığı aramada özel tüpler içinde muhafaza edilen yaklaşık üç kilo ağırlığında zenginleştirilmiş uranyum bulundu. Aramalarda Kalaşnikov marka otomatik tüfek de ele geçirildi. Yakalanan zanlılar daha sonra mali şubeye götürüldü. Azeri Profesör Ziya Aydın ve diğer zanlılar mali şubede yüzlerini gizlemeye çalıştılar. Başka bir araçla mali şubeye getirilen kadın zanlının yanında dokuz yaşlarındaki çocuğunun olduğu görüldü. Ancak kadın zanlının Azeri profesörün yakın olup olmadığı açıklanmadı.
Uyuşturucu kaçakçısı Nejat Daş'ın firarı ile ilgili soruşturma sürüyor. Daş'ın sevgilisi Derya Ayanoğlu bugün önce İl Jandarma Alay Komutanlığı'nda daha sonra da Narkotik Şube'de ifade verdi.
Uluslararası uyuşturucu kaçakçılığından yargılanan Nejat Daş'ın firarındaki esrar perdesi kalkmadı. İstanbul Savcılığı ve İl Jandarma Alay Komutanlığı askerlere uyuşturucu verildiği iddialarını ciddiye almıyor. Olayda büyük çaplı rüşvetin döndüğü şüphesi ise gittikçe güçleniyor. Nejat Daş'ın sevgilisi Derya Ayanoğlu da firar nedeniyle sıkıntılı günler yaşıyor. İlk gün uzun bir süre polise ifade veren Ayanoğlu bugün hem İl Jandarma Alay Komutanlığı'nda hem de Narkotik Şube'de ifade verdi. Yetkililer Derya Ayanoğlu'nun sadece bilgi sahibi olarak ifadesine başvurulduğunu söylediler.